Evde kimse yok galiba. Ses gelmiyor, kimse gözükmüyor. Ben bu evde karnımı doyurabilirim. Çok da uykum var. Biraz da uyurum, ondan sonra giderim. Ah, o ses de ne? Birileri varmış evde. Hemen saklanayım da beni görmesinler. Sonra da yiyecek bir şeyler ararım ben burada. Saklanayım. Eyvah, doluymuş bu ev ya. Hiç fark etmedim.
Poyraz, sana bir sürü abur cubur getirdim. Hadi bakalım gel. Hadi bir sepet dolusu abur cuburum var Poyraz, buraya bırakıyorum. Ama sadece bir tane yiyebilirsin içinden.
Oo, geldi. Ben de karnım aç diyordum. Ayağıma geldi. Bir sürü abur cubur var burada ya. Hepsini yiyeceğim. Hepsi benim. Poyraz gelmeden ben bunları bir bitireyim. Oh, ondan sonra da birazcık dinlenirim. Hadi bakalım, yiyelim şimdi bunları birlikte. Oh, sütümü de içtim. Bitti ya. Oh, birazcık doydum ama çok uykum geldi. Biraz gideyim de dinleneyim. Hadi bakalım. Nereye yatabilirim acaba? Ben bir Poyraz'ın odasına bakayım. Önce bir bakayım kimse var mı? Hmm, yakalanmadan ben biraz da dinleneyim. Aa, evet kimse yokmuş burada. Evet, yatayım dinleneyim. Abur cuburlarım da yanımda kalsın. Karnım acıkırsa tekrardan yerim onları ben. Oo, çok yorulmuşum.
Poyraz, anneciğim sana bir sürü abur cubur bırakmıştım. Hadi gel bakalım onların arasından bir tane abur cubur seçelim sana. Hepsini yok, tamam mı? Hepsini yemek yok. Bir sepet dolusu getirdim Poyraz sana, içinden seçebilirsin. Poyraz, buraya koymuştum. Aldın mı buradan? Almadın mı? E ben buraya bir sepet dolusu abur cubur bıraktım anneciğim. Nereye gitti bu abur cuburlarımız? İçinde bir sürü çikolatalar, kekler, bonibonlar vardı. Allah Allah, nereye gitti acaba? Gel bakalım. Acaba unuttum da ben odana mı koydum annem? Koş koş koş, gel odana bakalım. Ne oldu?
Aa, Poyraz, burada yatan kim oğlum? Aa, abur cuburlarımızı bu almış. Eyvah, inanmıyorum. Poyraz, hii, maskeli hırsız girmiş hem de zombi. Görüyor musun? Aa, uyuyor burada, abur cuburlarını yemiş uyuyakalmış. Hii, nasıl horluyor Poyraz, baksana. İnanmıyorum. Hii, gel gel Poyraz, abur cuburlarımızı bundan almamız lazım.
Ay yine değişik uyuyor Poyraz bu böyle. Gel şu sepeti bir çekmeye çalışalım, alabilecek miyiz? Hii, Poyraz Allah çok sıkı tutuyor oğlum bu, alamadık. Poyraz gel gel, onu korkutarak alacağız anneciğim, tamam mı? Gel, senin burada böceklerin vardı, gel. Şaka böceklerimizi koyalım zombinin üstüne. Belki korkar. Bul bakalım, al birkaç tane böcek oradan. Hadi annem çabuk ol. Al birkaç tane böyle en korkunçlarını al Poyraz ki korksun, tamam mı? Hii. Ay bu ne biçim uyuyor böyle ya, kıpırdanmaya da başladı. Uyanacak herhalde Poyraz. Hadi anneciğim, kaç tane böcek aldın? Tamam yeterli. Hadi gel koyalım onun üstüne. Gel gel anneciğim koy. Hii, bırakmış sepeti. Eyvah yetişemedik, gene sarıldı ya. Gene sarıldı anneciğim. Hii. Hadi gel koy koy oğlum, zombinin üstüne koy. Koy, evet bacağına koy bir tane. Ay ne yapıyor annem bu? <laughs> Ne yapıyor, ne biçim uyuyor annem bu? Dur koluna da koyalım bir tane, eline. Korkar belki. Onu da koy anneciğim. Onu da kafasına koy istersen. Gel gel kafasına doğru koyalım annem. Eyvah. Ha, var mıydı elinde? Tamam koy annem, kafasına koy. Tamam hadi gel biz de burada bekleyelim. Uyansın. Korksun, abur cuburlarımızı bıraksın anneciğim. Eyvah bunun uyanmaya niyeti yok Poyraz. Allah Allah. Çok gürültülü uyuyor bu. Sepeti kurtaralım. <laughs> Eyvah zombi gıdıklanıyormuş Poyraz. Biz bunu boşuna böceklerle korkutmaya çalışıyoruz. Gel çabuk gel. Bu gıdıklanıyormuş oğlum. Gıdıklayarak alacağız elinden. Çabuk. Çabuk Poyraz gıdıkla. Gıdıkla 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 zombiyi. Ay dikkat et. Gıdıkla gıdıkla zombiyi. Al çabuk sepeti Poyraz. Al elinden al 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 al. Hadi oğlum. Eyvah sepetteki her şey döküldü. Poyraz gene abur cuburlarımız onda kaldı oğlum. Çabuk. <laughs> Gıdıkla onu Poyraz. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. <laughs> Gıdıkla hadi gıdıkla. Eyvah ya. <laughs> Çok aç bir zombi herhalde oğlum bu. Hadi.
Anne bir tane kaptım.
Aferin sana ya. Kekini kurtarmışsın Poyraz. Hadi bakalım. Ay bir şeyler oluyor bu zombiye. Poyraz bıraktı çabuk. Çabuk oğlum al götür bunu. Al götür. Eyvah zombi de korktu oğlum böceklerden. Kalk kalk zombi. Gıdıklayalım. Gıdıklarsak şimdi kalkıp gidecek. Çabuk çabuk evimizden gönderesiye kadar bunu gıdıklayalım. Hadi. Ay Allah. Vallahi Poyraz. Sakla anneciğim abur cuburlarını. Poyraz hadi annem gıdıkla.
Oh ya, bir tane kaptım aradan. Neyse ki bir tane çikolata götürdüm. Poyraz gıdıkla annem, gıdıkla gitsin bu. Allah, eyvah, çikolatanın bir tanesini kaptı zombi. Poyraz gel gel, gidiyor. Gidiyor Poyraz. Çabuk kapatalım kapıyı. Bir tane çikolatayı kaptırdık ama Poyraz ya, gördün mü? Neyse ama gerisini kurtardık. Çak oğlum. Bravo bize. Ay, zombi geldi oğlum. Bakalım. Hii, hala burada ya. Poyraz gitmiyor, kapıyı çalıyor oğlum. Gözü diğer abur cuburlarda kaldı. Açma sakın. Açma açma Poyraz, açma. Eyvah Poyraz, kurtulamıyoruz oğlum bundan. Ne oldu? Hadi git artık, aldım bir tane çikolata, daha ne istiyorsun bizden?
Of ya, öbürküleri de istiyorum. Git git.
Hayır, gelmek yok buraya.
Öbürküleri de alacağım ya. Hayır, hepsi benim olacak, hepsi benim. Ha ha, nasıl kaptım ama sizden bir tane çikolatayı. Ama diğerlerini de alacağım. Hayır, çekilin.
Ya yürü git. Hayır, tamam, aldım bir tane çikolata, gerisi Poyraz'ın. Aa, gitmiyor.
Hayır hayır, geleceğim, alacağım bir tane daha. Hepsini istiyorum ya. Dinlenemedim de zaten. Beni gıdıkladınız, korkuttunuz.
Hayır, gidiyorsun. Tamam, kapıyı kapatıyorum. Arada sıkışacaksın şimdi. Hadi, hadi git Poyraz. Kapıyı kapat annem. İttir kapıyı. İttir. Allah, girmeye çalışıyor ya. Tamam. Oh. Açma Poyraz, açma. Kapıyı çalar çalar gider anneciğim bu. Oh, herhalde gitti anneciğim, artık zile de basmıyor. Hadi gel abur cuburlarımıza bakalım biz. Nereye koydun annem abur cuburlarımızı? Hah, buradaymış. Aferin ya, hepsini kurtardın. Bir tane çikolatayı kaptırdık ama olsun. Onu da o yesin değil mi anneciğim? Hadi içinden bir tane seç bakalım bir. Bir tane yiyebilirsin. Fazla yemek yok, tamam mı? Yoksa dişlerin çürür, karnın ağrır. Bonibon mu seçtin kendine? Tamam, hadi anneciğim otur ye bakalım. Afiyet olsun kuzuma.